Bursa Büyükşehir Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısının ikinci oturumu düzenlendi. Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Orkun Gazioğlu yönetiminde düzenlenen meclis toplantısında gündem maddeleri tek tek görüşülerek oylandı. Toplantıda toplu ulaşıma zam geldi. Plan ve bütçe ile ulaşım komisyonlarının müşterek raporu oy çokluğuyla kabul edildi. Ulaşıma %15 oranında fiyat güncellemesi yapıldı. Zam sonrası tek biniş ücret 35 liradan 40 liraya yükseldi.
Plan ve Bütçe Ulaşım Komisyonlarının ücret tarifelerinin belirlenmesiyle ilgili müşterek raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ulaşıma zamla ilgili karara AK Parti grubu ret oyu verdiklerini açıkladı.
Daha önceki su zammında da olduğu gibi, daha önceki yaptığınız indirimlerde de geri adım attığınız gibi, burada da vaat ettiğiniz hiç yapmadınız. Ne öğrenci kartlarını ücretsiz, ne kısa mesafe indirimleri, ne uzun mesafe indirimleri. Zaten Temmuz ayında yapılan bir zam vardı, %20. Şimdi Ocak ayı itibariyle bir zam daha yapacaksınız. Dolayısıyla bu da yaklaşık sunum yaptılar hatırlamıyorum ama vatandaşa 35 lira gibi olan biletin 40 küsür liralara, yani 42 liralara geldiği gibi bir tablo var. Siz kendiniz söylüyorsunuz, günde 1 milyon 100 bin kişinin istifade ettiği, yani yaklaşık her gün 10 milyon TL Bursalı'nın cebinden alacaksınız. Bunu sizin insafınıza bırakıyoruz. Biz AK Parti grubu olarak bu karara ret veriyoruz başkanım.
Yapılan zam enflasyon zammı. Bunun içerisinde sadece hafif raylı sistem yok. Dolmuşçuların, minibüsçülerin, taksicilerin, esnafın da alacağı zam var. Biliyorsunuz Ocak ayındayız. Ocak ayı birçok zam oranının belirlendiği bir ay. Asgari ücretin özellikle belirlendiği bir ay. Elimizden geldiği kadar en düşükte bıraktık. Yanlış hatırlamıyorsam %15 gibi bir zam.
%15.
%38 başkanım yıllık.
%15.
Yıllık %38.
Yıllığı konuşmuyoruz.
O yapılmış.
Başkanım 30.7 enflasyon.
Bakın.
Sizin yaptığınız bu tablodaki
o TÜİK'in enflasyonu.
Eğer
gerçek enflasyon değil.
Biz nerede yaşıyoruz? Burada
o dönemi kapsayan enflasyondan bahsediyorsak %44 ile kapandı geçen yıl.
Siyaseten yapıldığı için bir şey diyemiyorum. Çünkü yapmak zorundalar. Bu büyük şehri kaybettiler. Sanki kendileri olsaydı bu zamları yapmayacaklarmış gibi konuşuyorlar. Ülkenin
Başkanım oylayalım.
Biz yapmak zorunda kaldık işte.
Bakın.
Başkanım, de
ben
5 yılın sonunda da aynı cümleyi kullanacaksınız.
%15, %40 yansıyacak. Ertesi ay biz burada bu ulaşım zamlarıyla alakalı konuları yeniden konuşacağız.
BUSKİ zammı %30 diye açıklama yaptınız. %120'nin üzerinde zam geldi.
Ya hayat bir yandan devam ediyor ya.
Vatandaş bunu faturaya yansıyınca anladı. Fatura bunu yansıyınca anladı. Vatandaş bu zammı %15 diye algılıyor.
Yaşatıyorsunuz ya bize. Şimdi
Ama cebinden çıkan para %30.
bakın şimdi bugün %15 6 aylığına yapılması teklif edilen bir zam oranı. %15. Yani aylık %2,5'a tekabül ediyor.
Bu tip konularda özellikle
Basit. Basit.
Ayrıca toplantıda Osman Gazi Orhan Bey Mahallesi'nde tarihi belediye binası altındaki meydana Zehra Budunç Meydanı adı verildi. Nilüfer Beşevler'de İzmir yoluna cephe Koca Yunus Sokak üzerinde toplam 2819 metrekarelik alan Park et devam et sistemiyle vatandaşlara ücretsiz otopark olarak kullandırılacak.